Asemptomatik kolelitiyazis dediğimiz belirti vermeyen safra kesesi taşları ameliyat gerektirir mi? Son zamanlarda ultrasonografinin yaygın kullanılması ve check-up gibi programların yaygınlaşmasıyla birlikte safra kesesinde semptom vermeyen taşların saptanması arttı. Peki bunlara ameliyat gerekir mi? Safra kesesinin taşlarında bizim korkumuz bu taşların safra kanalına düşerek safra kesesinde, karaciğerde, pankreasta ciddi iltihaplanmalara neden olmasıdır. Her yıl safra kesesinde taşları olan hastaların %10-15'i bu sıkıntılar ile karşımıza gelmektedir. O zaman safra kesesinde taşları olan hangi hastayı ameliyat edelim? Kan hastalığı olanlar, diyabet, hipertansiyon, kalp rahatsızlıkları olan ve sıkıntı yaşandığında ameliyat riski yüksek olan hastalar, milimetrik dediğimiz kanala düşme ihtimalleri yüksek olan taşları olan hastalar ve genç hastalarda ameliyat öneriyoruz.